Türkiye.
beş yüz milyon dolarlık ihracatımız var Sayın Kuru üzümden Sayın Bakan.
Türkiye. Türkiye'nin ekonomisi.
Evet. beş yüz milyon dolar.
Kuru üzüm de bu arada dünyada birinciyiz biz.
Evet, evet Sayın Bakan. İhracatı
Tüm dünya
Niye işliyoruz şimdi? Birini yaptık, işini işleyeceğiz. Kızışsın toprak, buralarda patlasın, gelecek senin üzüm çubuğunu yapsın.
Yeni sürgünler.
yeni sürgünlerle gelecek sene hasıl.
Öyle bir yeni sürgünden gelecek senin çubuğunu yapsın. Bir de şöyle bir şey var.
Yani çiftçi bak bak bak.
Yani verim, verim bu sene şu bağlarda sekiz yüz, sekiz yüz elli dokuz kilodu.
Havan bir şey bekliyor.
Ama ne yazık ki şu anda on kilo falan kesilmez. Çıkmaz. Yani bir şey de olmaz ya, çıkmaz yani.
Manisa tabii tarım sektöründe bizim için lokomotif illerden biri. sekiz yüz yetmiş yedi bin beş yüz doksan sekiz dekarı aşan bağ alanımız var. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da bağcılığın marka şehirlerinden biri Manisa'mız. Tabii özellikle bağcılığın yanında meyve türleriyle geçimini sağlayan çiftçi ailelerimizin de geçim kaynakları son süreçte, son bir haftada doğrudan etkilenmiş durumda. Manisa'da on Nisan iki bin yirmi beş tarihinde gece bir ile sekiz arasında, sabah sıfır sekiz saatleri arasında bazı bölgelerde eksi üç dereceye kadar düşen bir hava sıcaklığını yaşadık. on yedi ilçemizde de bundan etkilenme söz konusu oldu. Şunu da söylemem lazım. Türkiye'de diğer illerde eksi on yedi dereceye kadar düşen sıcaklıklar o gece söz konusu oldu. Tabii genellikle taban arazilerde Manisa'mızda bu sıkıntıyı yaşadık. Gediz Nehri'ne yakın çukur ve soğuk hava akımının biriktiği bölgelerde daha yoğun bir raporlama söz konusu. Burada başta Sayın Valimize ve milletvekillerimize, belediye başkanımıza, il başkanımıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü olayın olduğu an itibariyle arazidelerdi. Sabah itibariyle yine il müdürlüğümüz, ilçe müdürlüklerimiz gerçekten vatandaşın yanında oldular. Ve meteorolojinin verileri itibariyle olayın yaşanmasından önce de bu tedbirleri almaya gayret ettik. Öncelikle bilgilendirmeydi tabii alacağımız tedbir. sekiz Nisan itibariyle üreticilerimize dokuz ayrı seferde toplam iki yüz yetmiş dokuz bin altı yüz otuz üç S M S göndermiş il ve ilçe müdürlüklerimiz. Yani yaklaşan bir don olayı var, almamız gereken tedbirler var. Hasılı hep beraber harekete geçelim. Neyi ne kadar kurtarabiliyorsak buna çaba sarf edelim diye. Bir yandan da sosyal medya vasıtasıyla yine bu bilgilendirmeler devam etti. Bizim tabii Manisa'da tahmin ve erken uyarı istasyonlarımız var. Bunlar devreye girdi. Ve bütün meteorolojik veriler anlık olarak takip edildi. Olası zararların en aza indirilmesiyle ilgili topyekün bir çalışma yapıldı. Yani elbette nihai sonucu önümüzdeki hafta itibariyle daha yakın göreceğiz. Çünkü donun çözülmesinden sonra görebiliyorsunuz.
Ve Manisa İl Tarım Müdürlüğümüz bünyesinde görev yapan yüz seksen dört teknik personelimiz var. Her birine tekrar şükranlarımı sunuyorum. Hepsi alana indi. Sabahın ilk saatleri itibariyle hasar tespit çalışmalarına başladık. Ve burada bir önemli teşekkür de TARSİM Bölge Müdürlüğümüze. yüz kırk eksperimiz hemen alana indi. Bu çok önemli bir veriydi bizim için. Ve bunun ardından biz geçici de olsa Manisa ile ilgili elimizde bir veri elde ettik. Üzüm ağırlıklı olmak üzere kiraz, kayısı, şeftali, ayva, armut, badem, erik, ceviz, zeytin gibi ürün gruplarında sekiz yüz on iki bin altı yüz seksen bir dekar alanda otuz altı bin yedi yüz otuz sekiz üreticimiz don zararına uğradı. Öncelikle ilk tespitimiz bu. Bunu sizinle paylaşmam gerektiğini düşünüyorum. Yine Manisa'mızda on iki bin sekiz yüz yirmi çiftçimiz iki yüz yetmiş altı bin beş yüz seksen dokuz dekar alanda don sigortası yaptırdı. Bu en önemli tedbirimizdi belki. Bu yönüyle Manisa'nın bilinci çok yüksek. Bunun için şükranlarımızı arz ediyoruz Manisalılara. Manisa'da bağlarda sigortalılık oranımız yüzde elli dört arkadaşlar. TARSİM don sigortası itibariyle sigortalılık oranımız yüzde elli dört. Bu Türkiye ortalamasının çok üzerinde. Saruhanlı'da ise bu oranımız yüzde yetmiş beş olmuş. Yani evet, bir yönüyle en yoğun şekilde zararı yaşadığımız ilçedeyiz. Öbür taraftan da bu zarara karşı en büyük tedbiri alan ilimizde ve ilçemizdeyiz. on bir bin dokuz yüz kırk altı üreticimizin iki yüz elli dokuz bin yüz seksen bir dekarlık alanda zirai don olayından etkilenmesi söz konusu. Bu kapsamda elbette TARSİM'in hasar tespit süreci geçici ekspertiz aşamasında şu anda. Geçici ekspertiz hasarın hemen ardından yapılan ilk değerlendirme demek ve kesin ekspertiz ile ürünlerin gelişim süreci tamamlandıktan sonra Temmuz, Ağustos aylarında gerçekleşecek ve inşallah bu ödemelerde geçmiş iki ay önce özellikle Çukurova'da yaşadığımız üzere nasıl ödemeyi yaptıysak buralarda bu ödemeler gerçekleşecek. Yani bu yaşadığımız süreçle ilgili olarak ilk tazmin, kesin tazmin, kesin karşılığın üreticiye geçmesi, ödenmesi meselesinde cevabımız TARSİM. Kesin olarak bu. Buradan ben şu çağrıyı yine yapmak istiyorum. Artık iklimler değişti. Hepimiz birlikte yaşıyoruz. Bir küresel ısınma söz konusu. Yaz aylarının ortasında da donla karşılaşma ihtimalimiz var. Ya da kış aylarının ortasında Fahiş sıcaklıklarla karşılaşma ihtimalimiz var. Artık dolu her an ihtimal. Ne yazık ki böyle bir sürece başta Akdeniz çanağı olmak üzere tüm dünyada girildi. Buna karşı alabileceğimiz en büyük tedbir sigorta arkadaşlar. Ve sigortanızda lütfen ya işte don kaç yılda bir oluyor ki demeyin. Nasıl şu araçlara biniyorsak, nasıl bununla ilgili olarak zorunlu trafik, trafik sigortasını yaptırıyorsak ya da milyonlarımızı bağladığımız, yıllarımızı bağladığımız bu vasıtalarımıza gözümüz gibi bakıyorsak, işte bu bağlar, işte bu topraklar bizim çoluğumuzun, çocuğumuzun ekmeği. O yüzden sizden istirham ediyorum. Tekrar tekrar bu ricamızı sizinle paylaşıyorum ki bu ve devamı ne olacağını bilmediğimiz afetlerin nihai çözümü öncelikle buna tedbir almakla başlar. Tek üzüm üreticilerimize dolu paketi riskleri için, yani işinde dolu, fırtına, hortum, yangın, deprem, heyelan, taşıt çarpması ile sel ve su baskını riskleri dahil, yani olabilecek her risk e, dahil olduğunda yüzde elli oranında don riski teminatı için yüzde altmış yedi oranında devlet prim desteği sağlanıyor. Yani devlet yüzde ellisini ve yüzde altmış yedisini yer yer yetmişe varan e, oranda kendi karşılıyor zaten. Yeter ki siz gelin. Gerisiyle ilgili de Ziraat Bankamız, Bankamızın e, faizsiz, işte iki yıl ödemesiz, beş yıl kredilendirmesiyle kredilendirmesi söz konusu. Dolayısıyla yani devlet aslında her kapıyı açmış durumda. Yani bu tür afetlerin bundan sonra da olmayacağının hiçbir şekilde arkadaşlar bir garantisi yok. Tekrar biz bu çağrımızı e, yinelemek istiyoruz. Bir diğer e, ek destek de şu: sisleme, pervane ve gölgeleme ekipmanları var. Bunlara da destek sağlıyoruz. Bunlarda da yüzde yirmi beş, yüzde otuz beş oranında prim desteği sağlıyoruz. Keza kırsal kalkınma desteklerimiz var. yüzde elliye kadar yine devlet karşılıyor. Yeter ki siz gelin, yeter ki devletin bu olanaklarından sizler faydalanmak isteyin. Çiftçi kayıt sistemine kayıtlı. Öncelikle bu bizim için gerekli. Çünkü çiftçi kayıt sistemine kayıtlı değilse, tırnak içinde söylüyorum, hukuken söylüyorum, çiftçi değil. Ve zirai don sigortası olmayan, yani TARSİM kapsamında olmayan çiftçilerimizin zarar gören mahsullerinin üretimi için yaptıkları harcamalarının hasar oranı nispetinde karşılanmasını devletimiz taahhüt etti.
Kıymetli çiftçi arkadaşlarım, ağacın gölgesinde bekleyelim. Oraya Bakan Bey gelecek, Allah nasip ederse.
Bize sonra kızma. Abim benim. Sayın Valimle Allah razı olsun. Allah razı olsun. Alacağımız olsun. Bilemiyorum bak.